Dikkat dağınıklığı modern yaşamın en büyük sorunlarından biri haline geldi. Her gün telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda ve sosyal medyada yer alan sayısız bildirimle uyanıyoruz. Bu durum bizi sürekli bir dikkat kaybı içinde tutuyor. Dikkatimizi dağıtan bu unsurlar verimliliğimizi büyük ölçüde etkiliyor. Ancak dikkatli olmayı öğrenmek mümkün ve bu videoda daha odaklı olmanın 7 adımını keşfedeceğiz. İlk adım, sabahları 5 dakikanızı ayırarak bir yapılacaklar listesi hazırlamak. Bu basit ama etkili yöntem, gününüzü organize etmenin en iyi yollarından biridir. Gözlerinizi kapatıp sessiz bir ortamda düşünerek yapmanız gerekenleri bir kağıda yazın. Bu listeye gün içinde aklınıza gelen her şeyi ekleyin. Bu, zihninizdeki karmaşayı azaltacak ve önceliklerinizi belirlemenize yardımcı olacaktır. Ancak bu listenin tamamını tamamlamayı beklemeyin. Önemli olan en önemli 3 maddeyi belirlemek ve bunlara odaklanmaktır. Bu 3 maddeyi bir kartın üzerine yazın ve gün boyunca yanınızda taşıyın. Bu, dikkatinizi dağıtan unsurlardan uzak durmanıza yardımcı olacaktır. İkinci adım, kurbağayı yemek. Brian Tracy'nin Eat That Frog kitabında bahsettiği bu kavram, gününüzün en zorlayıcı ve en önemli görevini sabahın erken saatlerinde tamamlamayı ifade eder. Bu şekilde günün geri kalanında daha hafif hissedecek ve diğer işlerinizi daha verimli bir şekilde tamamlayabileceksiniz. Sabahın erken saatlerinde bu önemli görevi tamamlamak, gün boyunca motivasyonunuzu artıracak ve başarı hissi verecektir. Üçüncü adım, gününüz için bir niyet belirlemek. Günün başında neyi başarmak istediğinizi düşünün. Bu, bir hedef belirlemek veya belirli bir konuda odaklanmak olabilir. Örneğin çocuklarınızla daha fazla zaman geçirmek istiyorsanız o gün bu amaca odaklanın. Bu niyet, gün boyunca kararlar alırken size rehberlik edecek ve dikkatinizi dağıtan unsurlara karşı daha dirençli olmanızı sağlayacaktır. Dördüncü adım, daha az karar vermek. Gün boyunca yaptığımız her karar zihinsel enerjimizi tüketir. Jeff Bezos gibi başarılı insanlar günde sadece birkaç karar vermeye çalışır. Bu zihinsel yorgunluğu azaltır ve daha önemli işlere odaklanmanıza yardımcı olur. Hayatınızı daha az karar vermenizi sağlayacak şekilde düzenleyin. Örneğin günlük kıyafetlerinizi önceden seçmek veya belirli günlerde yemek planı yapmak karar verme sürecinizi kolaylaştırabilir. Beşinci adım, bildirimlerinizi kapatmak. Telefonunuzda ve bilgisayarınızda sürekli gelen bildirimler dikkatinizi dağıtır.
Bu bildirimleri kapatmak odaklanmanızı artıracak ve işlerinizi daha verimli bir şekilde tamamlamanızı sağlayacaktır. Sadece acil durumlarda aranmanızı sağlayacak şekilde ayarlamalar yaparak diğer tüm bildirimleri kapatmayı deneyin. Bu dikkatinizin dağılmasını önleyecek ve işinize daha fazla odaklanmanıza yardımcı olacaktır. Altıncı adım kulaklık takarak çalışmak. Kulaklık takmak çevrenizdeki dikkatinizi dağıtan unsurları azaltır. Müzik dinlemek veya rahatlatıcı sesler dinlemek odaklanmanıza yardımcı olabilir. Özellikle sözsüz müzikler veya doğa sesleri zihninizi sakinleştirir ve konsantrasyonunuzu artırır. Binaural beat müzikleri odaklanmanıza yardımcı olacak harika bir seçenektir. Bu tür müzikler zihninizi dış dünyadan izole eder ve işinize daha iyi odaklanmanıza yardımcı olur. Son adım 15 dakika egzersiz yapmaktır. Egzersiz vücudunuzun enerji seviyesini artırır ve zihinsel performansınızı geliştirir. Eğer gün içinde kendinizi yorgun hissediyorsanız, kısa bir egzersiz molası vermek zihninizi tazeleyecek ve işlerinizi daha hızlı tamamlamanıza yardımcı olacaktır. Egzersiz yaptıktan sonra daha enerjik hissedecek ve görevlerinizi daha hızlı bir şekilde yerine getirebileceksiniz. Sonuç olarak dikkatinizi artırmak ve daha odaklı olmak için bu 7 adımı günlük yaşamınıza entegre edebilirsiniz. Dikkat dağınıklığı, modern yaşamın kaçınılmaz bir parçası olsa da bu durumu kontrol altına alabilir ve daha verimli bir yaşam sürdürebilirsiniz. Unutmayın ki odaklanmak bir beceridir ve bu beceriyi geliştirmek için çaba göstermek gereklidir. Her gün bu adımları uygulayarak zamanla daha disiplinli ve odaklanmış bir birey haline gelebilirsiniz. Günlük hayatta ya da iş hayatında sıkıcı görünse bile tamamlanması gereken görevlerle karşılaşmak kaçınılmazdır. Bu tarz durumlarda odaklanmayı korumak ve üretken kalmak zor olabilir. Ancak belirli tekniklerle dikkatinizi toparlayabilir, motivasyonunuzu yükseltebilirsiniz. 1. Pomodoro tekniğini kullanın. 25 dakikalık yoğun çalışma seansları ve ardından gelen 5 dakikalık molalar zihninizi tazeleyerek dikkat dağınıklığınızı azaltabilir. Bu sayede sıkıcı görevler daha yönetilebilir hale gelir. 2. Mikro amaçlar belirleyin. Büyük bir görevi daha küçük, daha kolay tamamlanabilir parçalara bölmek motivasyonu arttırır. Her tamamlanan adımda başarı hissi yaşarsınız. 3. Fiziksel ortamınızı düzenleyin. Temiz, düzenli ve rahatlık veren bir çalışma alanı zihinsel karmaşayı azaltır. Minimalist bir masa düzeni ve yeterli aydınlatma odaklanmanızı destekler.
4. Zihinsel ve fiziksel mola verin. Dikkat sıkletiniz azaldığında kısa bir yürüyüş yapmak ya da nefes egzersizleri uygulamak beyninizi yeniden canlandırabilir. 5. Müzik veya beyaz gürültü kullanın. Lo-fi müzikler ya da doğa sesleri gibi arka plan sesleri zihninizi sakinleştirerek dikkat toplamanıza yardımcı olabilir. 6. Pozitif kendini konuşma. Bu işi bitirebilirim gibi olumlu ifadeler kullanmak iç motivasyonunuzu besler ve zorlu görevlere yaklaşımınızı iyileştirir. 7. Zamanlayıcı ve hatırlatıcılar. Belirli zaman aralıklarında uyarı alarak kendinize toparlanma sinyali verebilirsiniz. Bu, dikkatinizin dağıldığı anlarda geri dönmenizi kolaylaştırır. 8. Yapılanlar listesi oluşturun. Tamamladığınız her adımı listede görmek motivasyonu artırır ve sıkıcı görevlerde bile ilerleme hissi yaratır. Bu yöntemleri hayatınıza entegre ederek sıkıcı görevlerde bile dikkatinizi toplamanız ve üretkenliğinizi korumanız mümkün. Kendinize zaman tanıyın ve hangi tekniklerin size en iyi geldiğini deneyerek bulun. Şimdi hedeflerinize bir adım daha yaklaşmak için harekete geçme vakti. İşte odaklanmayı artırmak ve sıkıcı görevlerde bile üretken kalmak için etkili yöntemlere dair birkaç alıntı ve kısa açıklamaları. Pomodoro tekniği. Francesco Cirillo'nun geliştirdiği bu yöntem, 25 dakikalık odaklanma seansları ve ardından 5 dakikalık kısa molalar içerir. Zihninizi kısa sürede yoğunlaştırarak daha az yorulursunuz. Mola sayesinde tazelenir ve motivasyonunuzu korursunuz. Dikkat dağıtıcıları ortadan kaldırmak. Dikkat dağıtıcılar ilerlemenin düşmanıdır. Robin Sharma. Çevrenizdeki dikkat dağıtıcı unsurları, telefon bildirimleri, sosyal medya, en aza indirmek odaklanmanızı güçlendirir. Mindfulness ve derin nefes. Şu anda olabilme yeteneği zihinsel sağlığın temel bileşenidir. Abraham Maslow. Bilinçli farkındalık pratikleri anın içinde kalmanıza yardımcı olur. Nefes egzersizleri zihni sakinleştirir ve dikkati toplar. Görevleri küçük parçalara bölmek. Her zorluğu çözüm için mümkün olduğunca çok sayıda parçaya ayırın. René Descartes. Büyük ve sıkıcı görünen işleri daha küçük, yönetilebilir parçalara ayırmak süreci daha az göz korkutucu hale getirir. Amaç belirleme. Hedef belirlemek, görünmezi görünür hale getirmenin ilk adımıdır. Tony Robbins. Net hedefler belirlemek, beyninizin motivasyon sistemini tetikler ve sıkıcı görevlerde bile anlam bulmanızı sağlar. Bu yöntemleri deneyerek zihinsel dayanıklılığınızı artırabilir ve en zorlu işlerde bile odaklanmış kalabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.